Otorapor YouTube kanalından herkese merhaba. Bu haftaki konumuz önemli bir konu. Otomobillerin fren sistemi nasıl çalışır? Bilmekte fayda var. O zaman başlayalım. Otomobillerde hayati önem taşıyan bölümlerden bir tanesi de şüphesiz ki fren sistemidir. Aracın ne kadar güvenli olduğunu anlamak için aracın fren sisteminin ne kadar güçlü ve etkili olduğuna bakılabilir. Günümüz araçlarında güvenlik seviyesini maksimize etmek adına disk frenler kullanılmaktadır. Peki disk frenlerin çalışma mantığı ne? Nasıl çalışıyor? Disk frenlerde fren pedalına basıldığında sistemde yer alan hidrolik sıvının yeri değiştirilmektedir. Bu değişim fren disklerine piston yardımıyla bir sürtünme kuvveti oluşturmakta ve araç bu kuvvetin etkisiyle giderek yavaşlamaktadır. Diske ne kadar fazla güç uygulanırsa disk o kadar fazla baskıya maruz kalmakta ve aracın tekerleklerinin dönüş hızı da bu şekilde yavaşlamaktadır. Pek çok araçta disk frenler ön tarafta yer alıyor ve günümüz araçlarında bu durum böyle devam ediyor. Disk frenlerin ön tarafta daha etkili olacağı da tartışmasız doğrudur. Zira frenlemeyi iyi şekilde yapan kısım da ön tekerleklerdir. Bunu eylemsizlik prensibiyle açıklamak mümkün. Fren esnasında ağırlık merkezi öne kayacağı için ön tekerleklerin durdurulması aracı durdurmak için en iyi yol olacaktır. Arka tekerleklerin fren konusunda fazla etkili olduğunu söylemek mümkün değil. Disk frenler piston, balatalar, kaliper disk ve bağlantı noktalarından meydana geliyor. Frene basıldığında hidrolik sıvı borulara itiliyor. Sıvıları sıkıştırmak mümkün olmadığı için kabın her yerine aynı basıncın uygulanacak olması sıvının kaliperlerin arasında yer alan balata pistonuna itilmesini sağlayacaktır. Fren pedalına uygulanan iki kilogramlık bir kuvvetin iki tonluk bir basınç yarattığını söylemek mümkündür. Zira uygulanan kuvvet piston üzerinde çok daha geniştir ve sıvı üzerine uygulanan basınç her bir noktaya eşit şekilde iletileceği için çok daha fazla kuvvetle pistonun yer değiştirilmesi sağlanmaktadır. Sonrasında oluşan büyük bir sürtünme kuvveti bir ısı enerjisi oluşturuyor. Sürtünme sayesinde diskin kıpkırmızı hale geldiğini söylemek bile mümkündür. Araçlarda fren sisteminin nasıl çalıştığını özetleyecek olursak, bu sistem aracın hareketiyle meydana gelen kinetik enerjiyi sönümlemekte ve ısı enerjisine çevirmektedir. Bunu yaparken de sürtünmeyle ortaya çıkan yüksek ısının hızlı bir şekilde disklerden ve balatalardan atılması gerekiyor. Bu durumu kolaylaştırmak adına da diskleri ısı transfer katsayısı yüksek olan malzemelerden üretmek ve kaliperlere de hava kanalları yerleştirmek gerekiyor. Bakıldığında fren sistemi son derece basit bir mekanizma ile çalışıyor ve küçücük bir kuvvetle mükemmel bir sonuç veriyor.
Ancak araçlarda hayati öneme sahip olan bu sistemin her an doğru çalışması son derece önemli. Aksi takdirde bu sistemin hasarlı olması nedeniyle kazalar meydana gelebilir ve hem sürücü hem de aracın içindeki diğer kişiler için hayati tehlike olabilir. Bu nedenle sürücülerin araçlarını düzenli olarak kontrol ettirmesi ve hiçbir detayı atlamaması oldukça önemli. Otomobiller hakkında tüm merak ettikleriniz, en son çıkan gelişmeler ve otomobil gündemi hakkında bilgi almak için Otorapor YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın.